Evet arkadaşlar, bu videoda e, G C C derleyicisi nedir ve genel olarak e, derleyici yani compilation, compiler e, nedir ve derleme ne anlama gelir? Yani compilation ne anlama gelir? Bu kavramları inceliyor olacağız. Şimdi ilk olarak e, kaynak kod nedir ve e, kaynak kod ile çalıştırılabilir dosya arasındaki fark nedir? Bunu, e, bunu inceleyelim. Şimdi biz yazdığımız e, programları, bütün programlama dilleri için aslında metin tabanlı dosyalara yazarız. E, yani e, atıyorum Windows işletim sistemindeki Notepad programını açıp e, C programımızı yazıp e, ve bu yazdığımız C programını text olarak kaydedip daha sonra e, uzantısını nokta C olarak değiştirdiğimizde bizim için e, bir kaynak dosya oluşmuş oluyor. Her programlama e, dilinin beklediği uzantı farklıdır. C programındaki kaynak kodlar nokta C uzantılı, e, nokta C uzantılıdır. Ama diğer programlama dillerinde, örneğin Java geliştiriyorsanız e, kaynak kod olarak e, nokta java uzantılı dosyaların e, içerisini doldurmanız beklenir. E, Python için P Y uzantılı e, dosyalar içerisine kaynak kodlarınızı yazmanız beklenir. Örnek bir kaynak kod, e, kaynak dosya ismi için merhaba C, e, bir sonraki slaytta göreceğimiz merhaba nokta c e, ismini verebiliriz. Şimdi burada örnek bir program dosyası var. Adını merhaba C olarak belirlemişiz. Ee, burada çok basit bir e, C programı görüyorsunuz. E, ilk satırı e, aslında bir açıklama satırı. Slash slash'larla baş, başlayan satırı bir açıklama satırıymış gibi düşünebilirsiniz. E, birinci satırda diyoruz ki e, programı tarif ediyoruz aslında. Merhaba nokta c ekrana merhaba dünya yazdıran basit bir program. Şimdi e, üçüncü satıra bir bakalım. Üçüncü satır e, programımızın e, giriş kapısı aslına bakacak olursanız. Bütün e, C programlarının bir giriş noktası vardır ve bu giriş noktası main fonksiyonu tanımıdır. Üçüncü satırda biz bu main fonksiyonunu tanımlıyoruz. E, ve daha sonra e, dördüncü satırda ve yedinci satırda main fonksiyonunun ilk önce dördüncü satırdan e, başladığını ve yedinci satırda bittiğini anlıyoruz. Yani burunlu parantezler e, bir kod bloğunun nerede başladığını ve nerede bittiğini bize söylüyor. Şimdi main fonksiyonunun içerisinde aslında bizim yapacağımız işlemler main fonksiyonunun içerisinde tanımlanıyor. Burada biz ne yapmışız? E, printf fonksiyonunu kullanıp merhaba dünya yazdırmışız. Nereye? E, konsola. Konsol dediğimiz şey terminal, komut sistemi, e, farklı işletim sistemlerinde farklı isimleri var. Ama konsol dediğimde aklınıza komut satırı gelsin veya terminal gelsin. Ben konsol ifadesini kullanmaya devam edeceğim. Şimdi e, bir metni konsola yazdırabilmek için printf fonksiyonunu kullanmamız lazım C programlama dilinde. E, bu printf fonksiyonu bir standart kütüphane fonksiyonu. Ve e, printf fonksiyonunu kullanmadan önce bu printf fonksiyonunun bulunduğu standart kütüphane dosyasını e, programımıza dahil etmemiz gerekiyor. Bunu ikinci satırda yapıyoruz. Dikkat ederseniz. İkinci satırda bir include işlemi var. Include dahil et demek. Yani e, ikinci satırda diyoruz ki stdio nokta h e, isimli kütüphane dosyasını e, bu programa dahil et diyoruz. Neden? Çünkü ben bu e, standart kütüphane dosyasının içindeki printf fonksiyonunu beşinci satırda kullanmak istemişim. altıncı satıra bakacak olursanız altıncı satır e, main fonksiyonundan çıkmak için kullandığımız bir satır. E, neden e, sıfır değeriyle çıkıyoruz main fonksiyonundan? E, bunu ileride göreceğiz. Ama şimdilik kısaca sıfır değeriyle e, çıkmak demek programın e, gereken bütün işlemleri yaptığı ve başarılı bir şekilde sonuçlandığı anlamına geldiğini e, e, den kısaca bahsedeyim. Ama detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi e, standart kütüphaneden bahsettik. Burada ikinci satırdaki e, stdio nokta h isimli e, kütüphane standart kütüp, e, kütüphanelerden bir tanesi. E, C uygulamalarını geliştirirken e, bizim kullanımımıza açılmış çok sayıda hazır kütüphane bulunmakta. E, stdio O nokta H bunlardan bir tanesi. E, kütüphane dosyaları kaynak dosyalardan kolaylıkla ayırt edilebilmeleri için nokta H uzantısına sahiptirler. Aslında kütüphane dosyaları da metin dosyalarıdır arkadaşlar. E, şimdi örnek bazı e, standart kütüphane örneklerine bakalım. Bunlardan birincisi e, giriş çıkış fonksiyonlarını içeren S T D I O H standart kütüphanesi. Bir diğerinde e, de ise matematiksel fonksiyonlarının e, bulunduğu math isimli kütüphane. Buna, bunlara ek olarak onlarca standart kütüphane dosyası C programlarını geliştirirken e, bizim kullanımımıza e, açılmış durumda. E, ama standart kütüphanelere ek olarak bizim kendi yazdığımız kütüphane dosyaları da olabilir. E, örneğin e, veri tabanına bağlanmak istediğinizi düşünelim. Kendiniz bir e, veri tabanı nokta h isimli bir e, kütüphane dosyası e, tasarlayıp veri tabanına bağlanma, veri tabanına sorgu yapma gibi işlemleri bu kütüphane dosyasının içerisine e, fonksiyon olarak tanımlayıp e, daha sonra yazdığınız bütün programlarda e, bu veri tabanını kütüphane dosyasını e, o programlara dahil ederek e, kullanabilirsiniz. Yani kendiniz de e, kütüphane geliştirebilirsiniz bu şekilde. Şimdi e, C programlarının derlenmesi ve çalıştırılması e, için bizim bir araca ihtiyacımız var. Bu araca derleyici adı veriliyor. E, yani İngilizcesi compiler. E, piyasada yaygın olarak kullanılan iki tane derleyiciden bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi G C C, bir diğeri Clang. Önce G C C'ye bakalım. G C C, G N U Compiler Collection demek. E, açık kaynak kodlu bir araç. E, ilk çıkışta G N U C Compiler olarak biliniyordu. Çünkü sadece C derleyicisi vardı içerisinde. Ama daha sonra başka dillere, yani C plus plus, Ada, Fortran, Objective-C gibi dillere de destek vermeye başladığı için ismi G N U Compiler Collection olarak güncellendi. Ee, şimdi burada literatürde olarak, literatür olarak bilmeniz gereken e, bir şeyden bahsedeceğim. Büyük harflerle G C C yazıldığında e, derleyiciden, genel olarak derleyici e, koleksiyonundan bahsediyoruz. Yani G N U Compiler Collection'dan bahsediyor oluyoruz. Ama küçük harflerle G C C olarak e, kitapta e, örneklerimizde bahsettiğimizde bu G N U Compiler Collection'ın altındaki C derleyicisinden bahsediyoruz. Yani G C C küçük harflerle yazıldığı zaman e, C derleyicisi anlamına geliyor. Ama büyük harflerle yaz, yazıldığı zaman C derleyicisini de içerisinde ba- barındıran Compiler Collection'ın e, tamamına karşılık geliyor. Bir diğer araç ise Clang. Bu görece daha yeni bir araç. Çünkü G C C oldukça eski bir araç. Ee, daha az bug ve daha açıklayıcı hata kodları e, sağlıyor bize. Yani derleme işlemi, işlemi esnasında çeşitli hatalar oluşabilir. E, atıyorum kaynak dosyamızda bir hata vardır, kütüphaneyi dahil etmemişizdir. E, bunları e, daha açıklayıcı hata kodları fırlatarak e, bizim ilgili hatayı bulup düzeltmemizi e, düzeltmemize olanak tanıyan yeni bir e, derleyici, daha e, yakın zamanda geliştirilmiş bir derleyici, Clang derleyicisi. Apple tarafından yoğun bir şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Ama ben bu kitapta e, daha yaygın olduğu için G C C derleyicisini kullanmayı seçtim. Dolayısıyla kitabımızdaki derleme, bağlama ve çalıştırma adımları G C C derleyicisi üzerinden olacak. E, şimdi G C C çeşitli işletim sistemlerine nasıl kurulur buna bakalım. E, G C C'nin e, Linux işletim sistemleri üzerine kurulumu komut satırı üzerinden yapılabilir. Burada e, Ubuntu üzerinden nasıl, Ubuntu dağıtımı üzerinde e, nasıl yapılacağını anlatmaya çalıştım. İlk önce komut satırını e, terminali, Ubuntu terminali açıyoruz. E, sudo apt get update ve upgrade ile e, apt e, paket yöneticisini e, update ediyoruz. Daha sonra sudo apt install e, komutunu vererek G C C ve Build Essential paketlerini kuruyoruz. Bu iki e, komutu verdiğimizde e, G C C derleyicisinin sistemimize kurulmuş olmasını bekliyorum. E, düzgün bir şekilde kurulduğunu şu şekilde anlıyoruz. Son satırda G C C tire tire versiyon komutunu verdiğimizde eğer komut satırında e, G C C derleyicinin versiyonu gözüküyorsa e, G C C düzgün bir şekilde kurulmuştur. E, artık kullanılabil-, kullanabiliriz anlamına geliyor. Diğer Linux dağıtımları için ilgili Linux dağıtımının e, E, manuellerine bakabilirsiniz. Ama Ubuntu için e, kurulum bu şekilde. E, en yaygın olarak kullanılan Linux dağıtımı Ubuntu olduğu için Ubuntu Ubuntu'da anlatmayı tercih ettim. Bu bunu Debian tabanlı bütün e, e, Linux dağıtımlarında e, bu komutların çalış çalışmasını bekliyorum. Şimdi macOS X için e, biraz daha farklı. Önce e, bir paket yöneticisi kurmamız gerekiyor. Homebrew adında. Bunu brew nokta sh adresine gidip önce bu Homebrew isimli paket yöneticisini kural, kuralım. Daha sonra e, terminali açıp terminal, terminale brew install G C C komutunu verdiğimizde G C C bizim için kurulmuş olacaktır. G C C tire tire versiyon ile e, kurulup kurulmadığını anlayabiliriz. E, Windows için e, en meşakkatlisi aslına bakacak olursanız Windows. E, Windows için e, G N U araçlarını kurmamızı sağlayan e, bir web sitesi var. E, bu linkteki web sitesine gidelim e, ve MinGW isimli aracı kuralım. Bu MinGW aslında Minimalist G N U for Windows anlamına geliyor ve G N U e, çatısı altındaki çeşitli araçları e, Windows üzerine kurabilmemize olanak tanıyor. Şimdi bunu e, indirip e, ilgili exe dosyasını çalıştırdıktan sonra e, karşımıza bir e, kurulum sihirbazı çıkıyor. Buradan e, G N U C Compiler satırını satırına sağ, tık, sağ tıklayıp Mark for Installation e, seçeneğini seçtik, seçtiğim, seçtikten sonra e, Installation menüsünden Apply Changes diyoruz ve bizim için e, sadece G N U C Compiler yeterli olduğu için A D A ve Fortran, Objective-C gibi compiler'lara ihtiyacımız olmadığı için sadece G N U C e, Compiler'ı işaretlememiz yeterli oluyor. Burada C plus plus yazıyor ama e, C plus plus compiler'ı hem C'yi hem e, C plus plus'ı içerdiği için e, burada ayrı ayrı kuramıyoruz. İkisini birlikte kuruyor olmamız gerekiyor. Şimdi kurulum sihirbazının e, geriye kalan kısmını Next e, seçeneklerine tıklayarak bitirdikten sonra e, G C C derleyicisine komut satırından ulaşabilmek için Windows'ta ekstra bir işlem yapmamız gerekiyor. Slide'da gördüğünüz metni e, işletim sisteminin ortam, yani denetim masasındaki ortam değişkenleri kısmına girip e, path değişkenine, yani sistemin ana yoluna e, Minimalist G N U for Windows'un bin dizinini, bin dizinlerini eklememiz gerekiyor. Buradaki e, slaytta gösterildiği gibi. Bunu yaptıktan sonra e, eğer açık komut satırı istemcimiz varsa kapatıp tekrar açtığımızda komut satırına e, G C C versiyon yazdığımızda G C C'nin versiyonunu e, bize listelemesini bekliyoruz. Eğer düzgün bir şekilde kurulmuşsa G C C'nin versiyonunu e, komut satırında e, görebiliriz. Eğer göremiyorsak muhtemelen ortam değişkenlerini eklemede bir problem oluşmuştur. Önceki slayttaki ortam değişkenlerini kontrol edip e, tekrar denemenizde e, deneyerek bu sorunu çözebilirsiniz. Şimdi bundan sonrasına bakacak olursak, bundan sonrasında bir C programının adım adım derlenmesi ve çalıştırılması konusuna bakacağız. Aslında derleme ve çalıştırma e, aşamaları arasında ön işleme, derleme, çevirme, bağlama e, gibi ara aşamalar var. Çalıştırmaya gelene kadar. Bu ara aşamalarda neler oluyor? Yazdığımız kod e, makine diline nasıl çevriliyor ve executable hale nasıl ge- geliyor? Yani çalıştırılabilir hale nasıl geliyor? E, bunları detaylı olarak incelememiz gerekiyor ki e, programların nasıl çalıştığı hakkında gerçek bir fikrimiz olsun. Bundan sonraki videoda buna bakıyor olacağız. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.